Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Hazine ve Maliye Bakanlığı bütçesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle yüce heyetinizi ve ekranları başında bizleri takip eden yüce Türk milletinin tüm fertlerini saygılarımla selamlıyorum. Bu sene tüm bütçe görüşmelerinde söze teşekkürle başlanılması gerektiğini düşünmekteyim. Bunca badirelere rağmen iman gücünden, millet sevgisinden ve devletinin bekasından ödün vermeyen aziz vatandaşlarımıza teşekkürü bir borç bilirim. Salgın döneminde esnek çalışma saatlerine rağmen insanüstü bir çaba ve şefkatle mesleklerini icra eden çok kıymetli sağlık çalışanlarımıza teşekkürü bir borç bilirim. Tüm zorluklara göğüs geren, bileği bükülmez, boyun eğmez devletimize ve bu zorlu süreçte gecesini gündüzüne katıp bıkmadan, usanmadan milleti için çalışan devlet büyüklerimize teşekkürü bir borç bilirim. Ayrıca bu vesileyle bir önceki dönem Hazine ve Maliye Bakanımız Lütfi Elvan Beyefendi'ye yapmış olduğu çalışmalar ve emekler için teşekkür eder. Kutsal sancağı devralmış yeni bakanımız Sayın Nurettin Nebati Bey'e de görevinde başarılar dilerim. Allah muvaffak etsin. Hazine ve Maliye Bakanlığımızın kurum bütçesi üzerine değerlendirmeler yapmadan önce hatırlatmak isterim ki Milliyetçi Hareket Partisi ekonomi politikalarının merkezine insanı koyan, eşitlik, ahlak ve adalet ilkelerini gözeten, liyakat ve milli değerleri merkezinde bulunduran bir anlayışla toplumsal refahın artırılmasını amaç edinmektedir. Biz de bu desturla Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmelere katılıp kurum bütçelerimize bu şiar ile yaklaştık. Hepimizin bildiği gibi Türkiye Cumhuriyeti dokuz Temmuz iki bin on sekiz tarihinden itibaren Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle yönetilmektedir. iki bin yirmi iki yılı bütçesi Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin dördüncü bütçesidir. Ülkemizde bu dört yıl içerisinde yeni hükümet sistemiyle birlikte on beş Temmuz hain darbe girişiminin izleri silinmiş, zilletin ve nifakın kökleri kesilmiş, kalıcı siyaset istikrar sağlanmış, hızlı ve etkin icraat sistematik hale gelmiş, güvenli ve huzurlu bir Türkiye'nin yolu inşa edilmiştir. Diğer yandan bu dört yıl içerisinde şanssızlıklar tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de insanlığın yakasını bırakmamış, doğal afetler ve dünyayı etkisine alan Covid on dokuz salgını, terörle mücadele ve siyasi savaşlar durdurak bilmemiştir. Tüm bu olumsuz gelişmelere rağmen gücünü ve yetkisini milletten alan Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin sağlam temelleri sayesinde devletimiz ve milletimiz süreci alnının akıyla atlatmak için mücadelesine devam etmiş ve hala da devam etmektedir.
Dünya tüm bu menfi olaylarla mücadele içindeyken cennet vatanımızda Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi döneminde birçok alanda tarihi adımlar atılmıştır. Yurt içinde ve yurt dışında gerçekleştirilen operasyonlarla bölücü terör örgütü kıpırdayamaz hale getirilmiş ve terör örgütüne katılımlar tarihin en düşük seviyesine indirilmiştir. Yurt içindeki P K K'lı terörist sayısı İçişleri Bakanlığı verilerine göre Kasım ayı itibariyle yüz altmışın altına düşmüştür. Türkiye terörün belini kırmak, huzuru, barışı ve güvenliği ihya etmek, ülkemizdeki Suriyeli sığınmacıların vatanlarına emniyetle dönüşlerini sağlamak maksadıyla sınır ötesi harekatları devreye sokmuştur. Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı ve Bahar Kalkanı harekatlarıyla güney sınırlarımızda oluşturmak istenen terör devleti projesi çöpe atılmıştır. Libya ve Doğu Akdeniz'deki oyunlar bozulmuş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye'nin egemenlik haklarından taviz vermeyeceği dünyaya kabul ettirilmiştir. Önemli tarihi adımlardan bir tanesi de başlatılmış olan milli teknoloji hamlesinin çıktılarının alınmaya başlanmış, başta savunma sanayi olmak üzere enerji, yazılım, ilaç ve tıbbi malzeme gibi birçok alanda yerli ve milli üretim artmıştır. Milli İHA'lar, SİHA'lar, TİHA'lar, gemiler, zırhlı araçlar ve silahlar ile birlikte milli otomobil TOGG'un üretimine başlanmış, milli savaş uçağı çalışmalarına da devam edilmektedir. Covid on dokuz salgınıyla dünyanın gıpta ettiği bir mücadele yürütülmüştür. Yerli Covid on dokuz aşımız Turkovac üretimi ülkemiz adına gurur verici bir gelişmedir. Ben de bu vesileyle Turkovac aşısının Sağlık Bakanlığı ve TÜSEB desteğiyle seçim bölgem olan Kayserimizin Erciyes Üniversitesi'nde geliştirilmesi sebebiyle başta Erciyes Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Mustafa Çalış Beyefendi olmak üzere tüm bilim insanlarımıza ve emeği geçen herkese teşekkürü bir borç bilirim. Tüm bu gelişmeler gururla söylüyoruz ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin sunduğu imkan ve Cumhur İttifakı'nın sağladığı istikrar ve kararlılıkla sağlanmıştır. Geçtiğimiz iki yıl içerisinde tüm dünya gibi ülkemizde de Covid on dokuz kaynaklı kamu harcamaları artmıştır. İlk vakaların ülkemizde de görülmeye başlamasından sonra ivedilikle tedbirler alınmaya başlanmış, kısıtlamalar uygulamaya konulmuş ve ekonomik istikrar paketi açıklanmıştır. Bu paket kapsamında üretimi ve istihdamı destekleyen uygulamalar süratle hayata geçirilmiştir. İşletmelere yönelik finansman koşullarının kolaylaştırılmasıyla çalışma ve sosyal hayata ilişkin tedbirleri içeren birçok alanda sağlanan destekler salgının seyrine göre genişletilerek artırılmaya devam edilmiştir.
Bu süreçte gelir politikası araçları etkin kullanılarak vergi ve S G K prim ödemeleri ertelenmiş, birçok mal ve hizmetin K D V oranları ve iş yeri kira, kira stopajlarında indirimler yapılmıştır. İşverenlerin çalışanları ücretsiz izne ayırmalarına imkan sağlanmış, ücretsiz izne çıkanlara nakdi ücret desteği verilmiştir. İlgili bakanlığın yetkileri kapsamında bizim beklentimiz adil, tabana yayılmış ve hakkaniyetli bir vergi reformunun bir an önce hayata geçirilmesidir. Vergisel teşviklerin tüm iktisadi ve sosyal etkileriyle birlikte değerlendirilmesi, verilen teşviklerin ne derece amaca ulaştığı, hangi teşvik araçlarının daha etkili olduğu yönünde etkin bir izleme ve değerlendirme sistemi oluşturulmasıdır. Kayıt dışılık önemli bir sorun olarak varlığını devam ettirmektedir. Haksız rekabete ve çalışanların sosyal haklarından yoksun kalmasına yol açan kayıt dışı ekonomi ile mücadeleyle hukuken korunan bir anlayış kılınmalıdır. Herkesin mali gücüne göre vergi ödediği adaletli bir vergi sistemi tesis edilmelidir. Vergi sistemi e, ülkenin ekonomik, sosyal ve kültürel yapısını dikkate alan dinamik bir yapıya kavuşturulmalıdır. Ülkemizde vergi kaçakçılığı suçlarının büyük bir kısmını karmaşık suç örgütleri tarafından oluşturulan ve yönetilen, gerçekte farklı kişiler tarafından kurulduğu halde konuyla alakası olmayan kişiler adına kurulan firmalar üzerinden yüksek tutarlarda vergi kayıp ve kaçağına neden olan işlemler oluşturmaktadır. Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı'nın vergi kaçakçılığıyla etkin mücadele ve vergi incelemelerinde sektörel ve fonksiyonel uzmanlaşması sağlanmalıdır. Kayıt dışılıkla mücadele ve vergi bilincinin yerleştirilmesi için mali müşavirlik mesleği çok önemli bir işleve sahiptir. Mali müşavirlerin başta muhasebe ücretlerinin tahsili olmak üzere sorunlarına çözüm getirilmeli, K D V indirimi mali müşavirler için de yapılmalıdır. Vergilerin toplanmasında görev yapan, katkı sağlayan, bu işin asıl yükünü çeken maliye çalışanlarının sorunları çözülmelidir. Maliye teşkilatında personel ihtiyacı giderilmeli, çalışanların iş yükü hafifletilmelidir. Personelin tazminat ve ek ödemeleri artırılmalıdır. Maliye Bakanlığı ve Gelir İdaresi Başkanlığı'nda kurum içi uzmanlık sınavları sürekli hale getirilmelidir. Merkez taşra uzmanı ayrımından vazgeçilerek gelir uzmanları ve defterdarlık uzmanlarının özlük hakları diğer kariyer uzmanlıklarla eşit hale getirilmelidir.
Tüm bu düzenlemelerin uygulamaya geçmesiyle ekonomik anlamda inşallah daha ferah günlerin bizi bekleyeceğini düşünüyor, buna inanıyor ve bunun için de çalışıyoruz. Şu an içinde bulunduğumuz tablonun karanlık olduğunu iddia edenlere diyoruz ki, unutmayın, en karanlık gecelerde dahi gökyüzünü ışıtan bir hilal ve gecenin nöbetini tutan bir bozkurt vardır. Türk tarihi sınanmalarla, ihanetlerle ve en nihayetinde zaferlerle doludur. Cumhuriyet tarihimize baktığımız zaman milli mücadelenin topyekün devam ettiği yıllarda halk bir yandan savaş ve yoksullukla mücadele ederken diğer yandan da verem, sıtma, frengi, trahom, çiçek ve kuduz hastalıkları baş göstermiş, halk sosyoekonomik olarak tam bir buhran içine sürüklenmişti. İşte tam da böyle bir zamanda büyük devlet adamı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk tekalifi milli emirlerini ilan etmiş. Zaten halihazırda çetin bir mücadele içinde olan halk elinde neyi var neyi yoksa karınca kararınca milli mücadeleye destek olmak için varını yoğunu ortaya koymuştu. İşte tam da şimdilerde her Türk lirası değer kaybettiğinde ellerini ovuşturup halkı galeyana getirmek için pusuda bekleyen iç ve dış düşmanların tarihimize dönüp bakmaları gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Unutmayın, bu halk milli mücadelede, milli mücadele uğruna canından, malından geçmişti. Bizler istiklal uğruna serden geçtileriz. Kimse bizi döviz kuruyla, enflasyonla pes ettiremez. Halk bunu çok iyi biliyor. Halk sözde demokrasi çığırtkanlıklarının aslında ne olduklarını çok iyi biliyor. İşte tam da bu yüzden sandıkta da illa da Cumhur İttifakı diyor. Bizler ekonomideki olumsuz durumun, vatandaşlarımızın şu an içinde bulunduğu durumun farkındayız. Bizler çiftçilerimizin, sanayicilerimizin, memurlarımızın, emeklilerimizin, sabit ve dar gelirli vatandaşlarımızın sıkıntılarını biliyoruz. Gecemizi gündüzümüze katıp sahalara iniyoruz. En son Milliyetçi Hareket Partisi olarak liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin talimatlarıyla adım adım iki bin yirmi üç il il Anadolu temasıyla yapmış olduğumuz çalışmalar kapsamında tüm zamanımızı sokaklarda vatandaşlarımızla, muhtarlarımızla, sivil toplum kurulu, sivil toplum kurumu temsilcileriyle geçirdik. İstişarelerde bulunduk. Açılan yaraları nasıl sarabiliriz? Nasıl üretime, ülkemize katkı sağlayabiliriz? İşte bunları istişare ettik. Ve günün sonunda ne gördük biliyor musunuz? Halkımız döviz kurundan faydalanmak isteyen fırsatçılara, düşmanlara inat bizleri seviyor. Gençlerimiz bizi görünce gözlerinin içi gülüyor.
Biz bu güveni, sevgiyi boşa çıkartmayacağız. Namertlere dert, mazlumlara derman olacağız. Herkes şunu net bilsin ki ülkücüler bu ülkeyi karşılıksız sevmiştir ve sevmeye devam edecektir ve bu ülke için yeri ve zamanı saati geldiğinde gerekirse canı dahil her şeyi ortaya koyabilecek iradeyi ortaya koyacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken Hakkari'de hain terör örgütünün saldırısıyla şehit olan piyade uzman çavuş Doğanay Çelik'e, Emre Ceylan'a ve tüm şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet, gazilerimize sıhhatler diliyorum. Bakanlıklarımızın bütçelerinin hayırlı ve bereketli olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.